Alo efendim abi. Ne? Sedat Peker mi? Ha, abi ben hiç ilgilenmiyorum o konuyla ya. Hiç alakam yok. Ne demek tüm Türkiye bu konuyu konuşuyor ya? Ya Türkiye bu konuyu konuşuyor diye benim de mi ilgilenmem gerekiyor yani? Ya bak abi ben Netflix'te bile Narkoz izlememiş adamım bugüne kadar. Yani Pablo Escobar kim desen manav derim muhtemelen. Abi ne diyorsun bak, Breaking Bad, Ozark, Peaky Blinders hiçbirini izlemedim ben bugüne kadar. Hadi, hadi abi benim yapacak daha önemli işlerim var. Beni meşgul ediyorsun şu anda. İşim gücüm var benim. Hadi kapat gözünü seveyim. Hadi kapat kapat kapat. <clears throat> Evet, nerede kalmıştık?
Lan maaşı namusu kadar olan gazeteciler geldiniz mi? Geri ayrılmayın.
<laughs> Aslan Sedat Peker.
Sülü ne oldu? Ama senin devamlı Fethullah.
Seviyorum seni abi ya.
Uyuyan devi uyandırdınız. Bunları görüşeceğiz. Vallahi görüşeceğiz. Billahi görüşeceğiz. Bu ülkenin 84 milyonunun bir olmaya ihtiyacı var. Bu dünya böyle sürmez. Senin boynuna köpek tasması takıp seni sokaklarda gezdireceğim. Köpek tasmasıyla gezeceksin. Temiz toplumcular. Anlatacağım da hepsini. İndir şunu indir. İnşallah Tayyip abi gereğini bunların yapar yoksa.
Alo. Hayırdır oğlum, gecenin bir yarısında ne arıyorsun beni ya? Saat sabahın 9'u mu? E sabah sabah ne arıyorsun oğlum o zaman beni? Ne? Sedat Peker yeni tweet mi atmış?
Lan bu suçların hiçbirini işlemez.
<clears throat> E oğlum bana ne bundan ya? Ya niye beni arıyorsun bu konuda ya? Biliyorsun yani ben bu konularla ilgilenmiyorum. Sana söyledim daha önce. Neyse sen şimdi kapat, işim gücüm var benim. Daha önemli işlerim var. Hadi, hadi kapat.
Tuvalet de yasak.
Çok çok uzatıyorsun, kapat.
Sen bakan filan değil.
<clears throat> Reis yeni tweet atmış oğlum, niye haber vermiyorsunuz ya? Vallahi adam parça parça tweet atıyor, yemin ediyorum ya. Hadi bakalım aslan avı başlasın. Hadi bakalım başlasın aslan avı. Evet, ne yazmış?
Kıymetli dostlarım, bu Süslü Süleyman var ya, rüşvet işlerini organize ettirdiği Veyis Ateş'e devlete ait olan Mercedes araç ve aynı bana verdiği gibi polis koruma da vermiş. Kıymetli dostlarım, bu Süslü Süleyman'ın anonsçusu Veyis Ateş yarın Habertürk'ten eşyalarını toplayıp defolup gidecek.
Ne oluyor lan, kafayı mı yedim yoksa ben?
Ancak şunu unutma.
Ülke komple tımarhaneye döndü diyorlardı. Doğru muydu lan yoksa bu?
Patronun, suç ortağın Süslü Süleyman da gidecek.
Yok abi yok. En iyisi gideyim ben yatayım. 3 gündür uyumuyorum, herhalde ondan kaynaklanıyor.
Kıymetli kardeşim, yatmaya giderken sana zahmet ışıkları kapat da yat.
Hadi canım sen de.